Acıpayam Köyü'nden Nadir Yardımcı
Elazığ'da bin dört yüz kırk iki çiftçi altı buçuk milyon lira tutarında yüzde yetmiş beşi hibeli tohum dağıtımı gerçekleştirildi.
korunmasıyla diyoruz. Başta Sayın Bakanımız, Sayın
Kentte sertifikalı tohum kullanılmasını teşvik etmek amacıyla hibeli tohum dağıtım programı düzenlendi. Tarım Orman İl Müdürlüğü kampüs alanında düzenlenen programda bin dört yüz kırk iki çiftçiye yüzde yetmiş beşi bakanlık tarafından desteklenen ve maliyeti altı buçuk milyon lira değerinde hububatla baklagil sarımsak tohumları dağıtıldı. Programda konuşan Vali Doktor Ömer Toraman, bakanlığın çiftçilerin yanında olduğunu belirtti.
Sadece kuru tarım yapılan yerlerde değil, tabii sulu tarım yapılan yerleri de önemsiyoruz. Çünkü sulu tarım yapılan yerlerde katma değer e, ve gelir e, dönüm başına, birim başına daha yüksek. Bu çerçevede de daha önceden de ifade ettim. Devlet su işlerimiz sağ olsunlar çok büyük tarımsal sulama projeleri yürütüyorlar. Tarım Bakanlığımız çiftçimizin her zaman yanında. Ben defalarca söyledim, her vesileyle söyledim. Bakanlığımız çiftçimizin, üreticimizin bütün e, girdilerine vakıf, maliyetlerini biliyor. Ve taban fiyat uygulaması olan yerlerde de bunu göze, göz önüne alarak e, taban fiyat açıklaması yapıyor. Çok şükür şu ana kadar taban fiyat açıklaması yapılan bütün ürünlerde e, genel bir memnuniyet var.